Boynum ağrıyor.
Hı? Ne oldu?
Mango! Bu ne saçmalık ya?
Mango yedikten sonra boynunuzun ağrımasının altmış yedi sebebi.
Kanka mangonun yanında altmış yedi çay içersen tabii ağrır.
Bir daha mango yemeyeceğim vallahi yine baş...
Bek. Üçüncü U S B çevirişi kehaneti gerçekleşti.
Tamam ver onu, kahramanca takacağım.
Bekle bekle, U S B'yi ters takmışsın.
Baldiback, aracınızın genişletilmiş garantisi hakkında konuşmamız gerek.
Ya ben araba almadım.
Hesaba göre çatal ile sushi yersen evrene üç buçuk lira borçlusun.
Yarın pazartesi. Başka bir...
Bek.
Bilet bastınız mı? İstanbul kart nerede ya?
Yok yok yok.
Bunlar geçer mi?
Geçerli, buyurun.
Yolcu indirme bindirme noktası.
iki artı iki eşittir balık.
Mantıklı aslında. Nasıl mantıklı? Röportaj yapabilir miyiz?
Otobüste ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum kardeşim, Allah razı olsun.
Bende bozuk para yok.
Ben var. Ya hani Fatih anlamadı bir şey. Vatan da.
Ben de.
Oğlum Fatih sen yine mi geldin?
Tanımıyorum sizi ben.
altmış yedi defa gördük seni.
Fatih mango var mı? Mangoya bak.
Boynum.
Fatih.